Merhabalar sevgili futbol ve iddaa severler. on dokuz yirmi Haziran iddaa bülteni tahmin videosuyla karşınızdayım. Euro iki bin yirmi dört elemeleri, grup aşama maçları pazartesi ve salı günü oynanacak maçlarla devam edecek arkadaşlar. Ben de tam buradan sekiz maç seçtim. Bunları şimdi sizlere kısa kısa sebepleriyle tahminlerimi aktaracağım. Hafta sonu da biliyorsunuz yine aynı şekilde e, grup aşaması maçları oynanmıştı. Orada da size yedi maç vermiştik ve beş tanesinde isabet sağlamıştık. Fire verdiğimiz maçlardan biri Galler maçıydı. Gerçekten bana çok sürpriz oldu. Diğeri de maalesef Bulgaristan maçı, yani tek kale deyimi var ya bizde arkadaşlar. Zaten e, maçın dörtte üçünü on kişi oynadı Litvanya. Her üç dört dakikada bir Bulgaristan atağını izledik ama üretkenlik ve bitiricilik konusunda cılız olunca orada da bir fire verdik. Bu aynı zamanda Spor Toto'daki firemizdi. Orada da risk alarak Bulgaristan'ı iki önermiştik ama diğer maçlarımız geldi. Özellikle Kosova ve Macaristan maçlarındaki ilk yarı sıfır tahminlerimiz yüksek oranıyla geldi. Yine Türkiye maçına, Türkiye'nin defansif hatalarından bahsetmiştik. O maçta hem karşılıklı gol hem de iki buçuk seviyesine çok rahat geldi. Şimdi e, pazartesi gününden e, başlayalım o zaman arkadaşlar. Dediğim gibi sekiz maç seçtim. Bunların dördü pazartesi gününden, dördü de salı gününden. Şimdi onları size kısa kısa sebepleriyle hemen aktaralım. Programımıza başlıyoruz. İlk maçımız Ermenistan Letonya maçından arkadaşlar. Biliyorsunuz Ermenistan e, müthiş bir sürprize imza atarak Galler'i deplasmanda yenmişti. Yani yenerken de dört gol attılar. Yani tebriği hak ediyorlar kesinlikle. E, Letonya'da biliyorsunuz iç saha maçlarında defans arkasına attığı uzun toplarla skor bulmaya çalışan bir ekip. Ermenistan Galler galibiyetinden sonra taraftarının desteğiyle Letonya sahayı dar edecek arkadaşlar. Net bir diyorum. Net bir Ermenistan galibiyeti bekliyorum. Bence gözünüzü kırpmadan yazın yani. İkinci maçımıza geçiyoruz. İkinci maçımız Türkiye Galler'le oynuyor. Deplasmanda Letonya'yı yenerken ecel terleri döktük ama biz bunu hem iddaa bülteninde hem de Spor Toto'da belirtmiştik. Letonya bize zor gelen bir rakip. Zar zor bir kere yenebilmişiz deplasmanda. Yine Eksik kalmalarına rağmen yine zar zor yedik. Yani gol yedikten bir dakika sonra Letonya bence o rehaveti üzerinden atmadan biz golü bulduk. Ve burada oyuna giren Barış Alper Yılmaz ve İrfan Can Kahveci'nin birinin asisti, birinin de golüyle sonuçlanan bir pozisyondu. E, defansif zaaflarından zaten bahsetmiştik. E, biz milli takımın e, formsuz olduğunu söylemiştik. Letonya'dan iki gol yiyen Galler'den de bir gol yer arkadaşlar. İç saha olması evet avantaj ama bu gol yememize engel değil diye düşünüyorum. Biz de içeride gol atarız. O potansiyelimiz var yani. E, ne kadar da forvet oyuncularımızın e, sakatlıkları olsa da yine de <clears throat> üretkenlik anlamında işte Cengiz Ünder olsun, sağda, solda Kerem olsun, işte Orkun'un ya da Hakan Çalhanoğlu'nun sürpriz şutları ya da frikikten gollerini de izleyebiliriz. O yüzden maç çok rahat, karşılıklı gol var ve iki buçuk üst seviyesine gelir diye tahmin ediyorum. Türkiye Galler maçını karşılıklı gol var ve iki buçuk üst şeklinde tavsiye ediyorum arkadaşlar. Üçüncü maçımız İrlanda evinde Cebeli Tarık'ı ağırlıyor. Cebeli Tarık'ın bu dördüncü maçı arkadaşlar. Üç maçını da üç sıfır yenildi. İstikrarını koruyor. İrlanda diğer takımlardan çok daha golcü bir takım değil. Aksine gol yollarında sıkıntı çeken bir takım ve sürekli kısır skorlu sonuçlar bize gösteriyor. Yani puan alsa da almasa da maçları bu şekilde bitiyor. Bence İrlanda Cebeli Tarık maçında beş gol olmaz arkadaşlar. Evet, İrlanda iki sıfır üç sıfır alabilir. Hatta bir sürprizi üç bir de bitebilir belki ama bence dört buçuk alt ideal bir sonuç. Yani Fransa'nın üç attığı Cebeli Tarık'a İrlanda üç maksimum dört atar diye düşündüğüm için ve gol yemeyeceğini de düşündüğüm için böyle bir seçim aldım. Ee, güzel oranıyla İrlanda Cebeli Tarık maçını dört buçuk gol altı şeklinde tavsiye ediyorum. Beşinci maçımız Finlandiya evinde San Marino'yu ağırlıyor. Yine e, çok averaj, çok güçsüz bir takım. Averaj takımı San Marino biliyorsunuz. Yani sınıf takımından halı saha takımınıza gitseniz San Marino ile kafa kafaya oynarsınız. Finlandiya o da çok golcü bir takım değil ama San Marino'ya bence iç sahada atar, atar yani. beş tane rahat atar arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. O yüzden e, Finlandiya San Marino maçını dört buçuk üst olarak <clears throat> aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum.
Pazartesi seçimleri bu şekilde arkadaşlar. Hemen salı gününe geçelim. Oradan devam edelim. İlk maçımız Faroe Adaları Arnavutluk'la oynuyor. Biliyorsunuz Arnavutluk Spor Toto'da bir tek attık geçen hafta. İddaa bülteninde de e, kazanır ve bir buçuk üst şeklinde önerdik. İki kolda da bizi yanıltmadı sağ olsunlar. Arnavutluk Faroe Adaları'ndan çok daha iyi bir takım arkadaşlar. Biraz iç saha takımı ama e, Faroe Adaları'nı deplasmanda yenebilecek kadar Faroe Adaları'ndan iyi bir takım. E, Arnavutluk bence kupon tamamlama maçı olarak e, aldım. E, size de bu şekilde tavsiye ediyorum. Maç sonucunu iki net bir Arnavutluk galibiyeti bekliyorum. Salı gününün ikinci maçı Avusturya-İsveç maçı arkadaşlar. Avusturya biliyorsunuz Belçika deplasmanından bir puanla döndü. Hatta biz değerlendirirken o bir puanı alır başına koyar demiştik. Nitekim öyle yaptı. Son maçın son bölümünde de skoru korumaya yönelik e, oynadı. Bu da onların hakkıdır tabii ki. İsveç'te haftayı bay geçmişti. Şimdi doğrudan rakibi Avusturya ile oynuyor. Biliyorsunuz iki takımda da gerçekten ayağı kuvvetli futbolcular var. E, İsveç deplasmanda biraz zorlanabilir ama Forsberg formda olursa ya gol atar ya gol attırır. <clears throat> e, keza e, Isaac de arkadaşlar. Isak da diyen var. Biz Isaac diye alışmışız. E, Isaac de formda. Newcastle'da da zaten güzel bir sezon geçirdi. Sociedad'dan gitmişti oraya. O da e, sağlıklı maçta oynayacak. Ben İsveç'in deplasmanda gol atacağına inandırdım kendimi. Avusturya'da iç sahada e, taraftarın desteğiyle gol bulacaktır arkadaşlar. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üst ideal seçimler olarak göze çarptı. Bir sonraki maça geçelim. Bulgaristan evinde Sırbistan'ı ağırlıyor. Bulgaristan Litvanya deplasmanında arkadaşlar bir sıfır yenik duruma düştüğü gibi kırmızı kart e, yedi rakip, yani Litvanya on kişi kaldı golden hemen sonra. Sonra Bulgaristan beraberliği yakaladı. Tek kale bir maç oynadı. otuz metrekarede top oynadı yani. Öyle söyleyeyim ama üretkenlik ve bitiricilik sıfır olunca Litvanya gibi zayıf ve maçın yetmiş yetmiş beş dakikasını eksik oynayan takımı yenemedi. Ee, Bulgaristan'a zaten biz niye güvenmiştik? Litvanya çok kötü diye güvenmiştik. Ama bu kez rakip Sırbistan. Onlar da geçen haftayı bay geçmişlerdi ve Ürdün'le hazırlık maçı oynamışlardı. Çok diri, çok dinç gözüktüler. Grubun da favorilerinden biri. Bence Sırbistan Bulgaristan'ı deplasmanda dağıtır arkadaşlar. Net bir Sırbistan galibiyeti bekliyorum. Net bir futbolla beraber.
Son maçımıza geçiyoruz. Şimdi son maçı verip e, videonun kuponunu e, vereceğim daha sonra ve programı bitireceğim arkadaşlar. Son maçımız da Macaristan evinde Litvanya ile oynuyor. Macaristan'da biliyorsunuz Karadağ deplasmanındaydı. Bu deplasmanın zor olduğunu belirtmiştik. Beraberlik, doğrudan beraberlik bir maç olarak görünüyordu. İddaa bülteninde de çektiğimiz videoda Macaristan maçını ilk yarı sıfır olarak vermiştik. İlk yarıda denge bozulmaz demiştik. Bir şey olacaksa da ikinci yarı olacak demiştik ama olmadı. Maç başladığı skorla bitti. Şimdi Litvanya e, çok çok zayıf bir rakip Macaristan'a göre. Yine buraya defans yapmaya gelecekler e, Litvanya ama Macaristan Bulgaristan değil. Macaristan çok daha üretken, çok daha bitirici bir takım. E, yeni jenerasyonu yeni jenerasyonuyla yani e, kelle takımlara bela olacak bir Macaristan geliyor arkadaşlar. Ben çok beğeniyorum bu jenerasyonlarını. İyi bir ivme yakaladılar. İlk yarıdan Macaristan e, önde kapatır diye düşünüyorum. Macaristan Litvanya maçını ilk yarı bir olarak tavsiye ediyorum arkadaşlar. Benim yorumladığım sekiz maç bu şekilde. Şimdi videonun kuponunu vereceğiz. Birinci maçımız Ermenistan Letonya, maç sonucu bir arkadaşlar. İkinci maçımız Faroe Adaları Arnavutluk, maç sonucu iki. Üçüncü maçımız da Bulgaristan Sırbistan, maç sonucu iki arkadaşlar. Yani Ermenistan, Arnavutluk ve de Sırbistan kazanır diyorum. En çok güvendiğim üç maç bunlar. Herkese bol şans ve bol kazançlar diliyorum. Şansınız bol olsun. Kendinize iyi bakın. Spor Toto videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.